Şimdi bir de bir site var. Sitenin adını vermeyeceğim. O da bir cemaatin sitesiymiş. Adını verip reklam yapmayacağım. Onlara da buradan bir duyurum var. Çok terbiyesizlik yapıyorlar. Biz bugüne kadar hep onlara ehli sünnet dedik. Biz bugüne kadar soranlara bunlara yardım edilir mi kurslarına dediler. Kur'an kurslarına yardım edilir dedik. Yine de diyoruz. Biz bunlara bu zamana kadar hep iltifatla karşılık verdik. Ancak senin şeyhin Mehdi değil dedik. Senin şeyhin Mehdi değil demek de hakkımızdı. Çünkü mektubatı kabul ediyorum diyorsun. Mektubatı kabul ediyorsan mektubat tarihini veriyor. Zaten 28'i geçince daha gelmez diyor. Senin şeyhin ölmüş yüzün başından evvel. Yani Mehdi olması da mümkün değil, müceddit olması da mümkün değil. Biz Ali Haydar Efendi'ye müceddit diyebilir miyiz? Niye diyemiyoruz? Hadis-i şerife uymuyor. Belki büyük zat mücedditten de büyük olabilir. Makam başka bir şey. Ama müceddit vasfı hadiste yüzün başında geliyor. Dolayısıyla yüzün başında gelmemiş. 1960'ta vefat etmiş. 1960, 1400'ün başından evvel. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu böyle rastgele ona mücedditlik, ona mehdilik, ona mesihlik dağıtamayız. Kitaba uyacaksın, hadis var. Ben de şeyhimi çok severim ama ben Efendi Hazretlerine Mehdi diyebilir miyim şimdi? He? Tutmuyor sıfatları. Müceddit diye kabul ediyoruz. Sen kabul etmeyebilirsin. İman şartı değil. Tartışmaya girer miyim? Yani biri müceddit değil dese tartışmaya girer miyim? Girmem. Tartışmaya lüzum yok. İnanmayabilirsin derim. Doğru mu? Bak, Mehdi diyebilir miyim? Diyemem çünkü vasıfları tutmuyor. Adı Muhammed değil, babasının adı Abdullah değil. Hiçbir vasıf tutmuyor. Medine'de doğacak. Mekke'de bir adı 40 yaşında çıkacak. Efendi oldu 90 yaşına. Allah hayırlı uzun ömür versin. Şimdi burada ben doğruyu konuşuyorum. Kitaba göre konuşuyorum. Sen ne yapıyorsun? Ben senin şeyhine Mehdi değil demişim diye bana çatıyorsun. Beni bırak. Bana çatar herkes. Ben zaten ortada kim gelirse esen gelen bana çatıyor. Mahmud Efendi Hazretlerine çatıyorsun. Diyorsun ki Mahmud Efendi şeyh değil, şu değil, haşa. Ali Haydar Efendi'ye çatıyorsun. Diyorsun ki şeyh değil. Ali Haydar Efendi şeyh değilse dünyada şeyh kalmamış. Ali Haydar Efendi'nin padişahtan mühürlü, Osmanlı Meşihat İslamiye'den mühürlü icazeti var şeyh olduğuna, postnişin olduğuna dair. Çünkü ondan sonra Cumhuriyet kurulunca tekkeler, zaviyeler kanunundan dolayı Efendi Hazretleri'nde öyle bir şeyler olmuyor. Çünkü o dönemde gizli gizli veriliyor zaten. Şifaen veriliyor. Ama Ali Haydar Efendi Osmanlı döneminde olduğu için resmi, damgalı, mühürlü şeyi var. Padişah onay, Sultan Reşat zannediyorum. Biz dergide yayınladık Ali Haydar Efendi'nin şeyini, evvelce. Şimdi senin şeyhinin böyle bir şeyi bile duyulmamış. Yani Ali Haydar Efendi'ye konuşuyorsun. Böyle bir icazetini bile sen çıkart desem çıkartamayacaksın.
Senin şeyhin de mübarek adam. Ben methediyorum onu da. Ama ve lakin sen kendi şeyhini en üstün görebilirsin. Ben de kendi şeyhimi en üstün görebilirim. Bunda sorun var mı? Hiçbir sorun yok. Ama sen o şeyh değil, sahtekar dediğin zaman sen Mahmud Efendi'ye konuşuyorsun. Ali Haydar Efendi'ye konuşuyorsun. Var ya perişan olursunuz, ben size söyleyeyim. Ondan sonra bütün millete bana çattığını ben bağışlarım. Bana kaç keredir, 2 senedir söylüyorlar, ben cevap vermedim. Ama sen şimdi efendim Necip Fazıl'a rahmetullahi aleyh köpek diyorsun. Ya şimdi Necip Fazıl tamam kendi amelleri kendine, beni alakadar etmez. Necip Fazıl'daki ehli sünnet şuuru ve Necip Fazıl'ın bu gençliğe yaptığı ehli sünnet hizmetini birçok hoca ve belki de şeyh bile yapamamıştır. Necip Fazıl rahmetullahi aleyh büyük adamdır. Rabıtanın delilinde bile kitapta en son noktada yine ondan delil götürüyorum. Niye? Cumhurbaşkanı da ondan konuşuyor. Eski Cumhurbaşkanı da ondan konuşuyor. Herkes Necip Fazıl'dan konuşuyor. Ben de önlerine getiriyorum. Ne diyorum? Sizin lider kabul ettiğiniz, önder kabul ettiğiniz Necip Fazıl işte tarikata şeyhine, Abdülhakim Arvasi'ye böyle bağlı. Kabrinin toprağını almış Ankara'daki mezarlığından efendim, ben de ziyaret ettim rahmetullah Abdülhakim Arvasi, büyük veli, büyük seyit radıyallahu teala anh. Efendim onun diyor kabir toprağını aldım diyor, billur şişeye cama koydum diyor, devamlı bakıyorum billur içinde kabrinin toprağını ziyaret ediyorum. Necip Fazıl böyle şuurlu bir adam. Mürşide böyle bağlı. Rabıtanın delillerini ispat eden adam. Şimdi ben onun için herkese Necip Fazıl'dan delil alıyorum. Tabii eski Necip, yeni Necip dönemi olabilir. Biz tabii son Necip'ten bahsediyoruz. O eskiden tabii dönüş yapmış. Dönüş yapmadan evvelkini kendi de reddediyor adam. Sen bu adama nasıl köpek dersin haşa ya? Bir de İslami site, bir de kursları, medreseleri olan, bir de tarikat ya. Ya böyle bir tarikat olabilir mi ya? Adnan Menderes'e dua etmeyen namazı kabul olmaz demiş. Ali Haydar Efendi benden duydu bunu kamuoyu. Oraya yazmaz mı ki Sabataycı Mason Adnan? Ulan sizin bütün amellerinizi toplasam, bütün medreselerinizi 200 senedir bir Adnan Menderes'in mecliste Allah dediğine değmez be. Benim gibi binlerce Ali Haydar'ın dedi. Tekke köşelerinde sabaha kadar zikretmemizdense Adnan Menderes'in mecliste bir Allah demesi hepimizden eftaldir evladım. Adam Türk devleti Müslümandır, bu millet Müslüman kalacaktır. İsterse bu meclis hilafeti de getirebilir dediği için masonlar tarafından idam edildi. Niye Celal Bayar idam edilmedi de Adnan Menderes edildi? Mason olanlar idam edilmez.
Yahudi kurtarır. Adnan Menderes mason olmadığı için idam edildi. Kabri nur olsun, ruhu şad olsun. Anamın orada ziyarette, annem de bugün ziyaret ettim işte buraya gelmeden. Annemden geçerken hemen okuyorum ona. Nasıl okunmaz ya? Bugün Allah diyor ezanların Arapçalı hepsi sevabı ona gidiyor. Ezan Türkçeydi be. Sen adama mason diyorsun. Böyle bir tarikat olmaz. Bakın eğer bu sitedeki bu terbiyesizlikleri çıkartmazsanız, benim hakkımdaki kalsın. Bir şey demiyorum. Efendi Hazretleri, Ali Haydar Efendi hakkındaki bu iftiraları kaldırmazsanız, sizin gerçek yüzünüzü ortaya çıkartmak babından bazı şeyleri konuşacağım. Ne haramlara helal dediğinizi, eskiden neler olduğunu, şeyhiniz büyük zat ama onun hakkında da yani Ali Haydar Efendi ile denk midir? O denklik meselesinde de ispat edeceğim delillerim var elimde. Canlı duydum 80-90 adamlardan. Kendim duydum. Çünkü o tarafı da bilen, oradan mürit olup buraya gelenler var. Ben bunların hepsini delilleriyle ortaya dökerim. Bu millet o zaman anlar ki size yardım edilmek sakıncalıymış. Onun için bak beni bu hale getirmeyin. Mahmud Efendi Hazretleri ile Ali Haydar Efendi Hazretleri hakkındaki iftiralarınızı hemen geri çekin. Benim hakkımda kalabilir. Mühim değil. Bana zaten herkes bir şey söylüyor. Ben kendim için burada konuştuysam, bak şu ezan saatinde, yani bana, benim aleyhime yazdılar diye konuşuyorsam, samimi söylüyorum Allah Teala Hazretleri cezamı versin. Ben Ali Haydar Efendi'yi, Mahmud Efendi Hazretleri'nin şanına, şerefine leke getirilince ben buna itiraz etmek ve reddiye yapmak zorundayım. Öyle mi? Ya şeyhlerimizi, o anın namusunu ele vikaye diyor, ırzını, haysiyetini koru diyor İsmet babamız. Emrediyor bize. Şeyhimizi, şeyhimizin şeyhini böyle konuşuyorsun. Bir de dürüst gibi görünüyorsun, ciddi gibi görünüyorsunuz. Ondan sonra tarikatı ayağına geçiniyorsunuz. Yok abileriniz, mabileriniz. Başlatmayın beni abileriniz. Sizin abileriniz 20 sene Demirel'e hizmet etti sizin abileriniz. Bizim diyor çok şerefli, kaliteli, çok dürüst, çok mübarek abilerimiz bizi yönetiyor. 20 sene Demirel'e 30 sene hizmet etti sizin abileriniz. Ondan sonra da Mesut Yılmaz'a hizmet etti sizin abileriniz. Konuşturacaksınız beni, ila ahirihi bırakıyorum payını. Payını bıraktım. Genel bir açıklama yapmaya beni mecbur etmeyin. Mahmud Efendi, Ali Haydar Efendi'den aleyhlerine bir şey söyleme hakkınız yok. Zaten vefat etmiş koca Ali Haydar Efendi Hazretleri. Ya Müslümansan zaten vefat etmişi hayırla yad edersin ya. Ne terbiyesiz insansınız be. Evet. Daha ne boyutları var? Maddi, manevi. Onları konuşuruz.